Kahramanmaraş'ta hasat sezonunun başlamasıyla birlikte Ziraat Odaları Başkanları bu yıl biçerdöver hasat fiyatlarını açıkladı.
sekiz yüz, bin iki yüz.
yüz otuz lira.
No, nohut biçimi de yüz otuz lira değil mi?
Tamam.
Tamam. Tamam başkanım, hayırlı olsun.
Buğday ve arpada arazilerinde dekar başına yüz otuz T L, nohut hasadı yüz otuz T L, biçerdöver arkası saman toplama bedeli bir tonluk römork sekiz yüz T L, iki tonluk römork ise bin iki yüz T L olarak belirlendi. Pazarcık Ziraat Odası Başkanı Ali Çiftepala tarımın önemine vurgu yaptı.
Bugün e, toplantımızın asıl konusu tabii e, hasat e, biçerdöver fiyatlarına ilgiliydi. Ben de ayrıca siz buradayken şuna ilgili bir e, açıklamada bulunmakta fayda görüyorum. E, bakanlığımız, hükümetimiz tabii e, taban fiyatları açıkladı. E, hububatta tabii biz çok yüksek fiyatta olmasını e, yani çiftçi açısından isteriz ama ülkemiz ekonomisinde, enflasyon için e, takdir ne takdir ne sunurlarsa başımızın üstüne. Fakat e, biz ziraat odaları olarak çiftçilerimize fiyatın dışında süspanselerin e, daha da e, artırılmasını talep ediyoruz. Deprem bölgesindeki çiftçilerimizin size e, belki birçok e, ülke gündemine geliyor, alet ekipmanları, şunlar bunları birçoğu yok olduğu için çiftçilerimiz bu konuda çok zor durumda. Bakanlığımız inşallah bu alet ekipman konusunda deprem bölgesine e, elini uzatır, çiftçilerimizin bu yaralarını da sarar. Süspanse konusunda da dediğimiz gibi inşallah e, biraz daha e, iyi bir sonuç verir bize yani.
Türkoğlu Ziraat Odası Başkanı Mehmet Karaca da iki bin yirmi üç sezonunun tüm üreticiler için hayırlar getirmesini temenni etti.
Fiyat, e, biçer fiyatlarını hasat başlaması nedeniyle biçer fiyatlarını açıklamış bulunuyoruz. Yalnız e, fiyatlarla ilgili çiftçinin e, beklentisinin e, biraz altında olduğunu, e, artan gelen zamlara, işte e, girdi maliyetlerinin yüksek olmasından hasabıyla fiyatlarımızın biraz daha e, yukarıda olmasına, e, dokuz lira değil de on lira, on bir lira gibi beklentimiz vardı en azından. Ee, İnşallah bunu da devletimiz, bakanlığımız bunu e, biraz daha çiftçilere verecek olduğu destekle kapatır diye düşünüyoruz. Temennimiz de o yönde. Ee, tekrar çiftçilerimizin e, bereketli bir yıl geçirmesi için hasatının inşallah verimlerinin iyi gelmesini temenni ediyoruz. E, verimler iyi gelirse en azından bir nebze de olsa oradan e, kapatır diye düşünüyoruz. Bu yılda e, iklim olarak da ekim alanında çok iyi gittiğini düşünüyoruz. İnşallah iyi olur.
Dulkadiroğlu Ziraat Odası Başkanı Mehmet Çetinkaya ise fiyatların tavsiye niteliğinde olduğunu söyleyerek üreticiler için hayırlı olmasını diledi.
Evet, Kahramanmaraş için e, Hasat döneminin başladığı bu günlerde bizler de Kahramanmaraş Ziraat Odası Başkanlarımız, Türkoğlu Ziraat Odası Başkanımız, Pazarcık Ziraat Odası Başkanımızla birlikte bugün hasatın başladığı bu günlerde buğday fiyatlarının açıklanmasıyla birlikte bizler de Ziraat Odası olarak komisyon olarak toplanıp çevre illerden toparladığımız, bilgi aldığımız Urfa, Osmaniye, Hatay, Adana gibi illerimizden aldığımız fiyat doğrultusunda bir de Kahramanmaraş için biçer döver fiyatlarını bugün itibariyle belirlemiş olduk. Tüm çiftçilerimize, üreticilerimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Bu konuya istinaden Kahramanmaraş'ta buğday hasatı bir dönüm için yüz otuz T L, nohut hasadı bir dönüm için yüz otuz T L, saman yapan biçer döverlerimiz için bir tonluk olan saman yapan biçer döverlerimiz sekiz yüz T L, iki tonluk saman yapan biçer döverlerimizin fiyatı da bin iki yüz T L olarak belirledik. Tüm üreticilerimize, çiftçilerimize hayırlı olmasını, bol bereketli bir sezon geçirmelerini temenni ediyoruz.